Yeğenimle makyaj çantalarımızı değiştiriyoruz. Elimde N Y X'in e, Bare With Me'si var ama sadece yağı kalmış ürünün. <laughs> Hiçbir şekilde ürün yok. Bir önceki videoyu ne zaman çektik bilmiyorum ama toplam kalan ürün bu.
Kapatıcı olarak Tarte var. Shape Tape.
Uuu.
Üstüme dökeyim.
Orada çok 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 şey <laughs> çok elimde Biolisa'nın bronzerı var.
Tot tot.
Bronzer olarak ben bunu kullanacağım. Sende bronzer yok, ne var? Senin de aynı renk. <laughs> Bu arada ben bu bronzerı aşırı beğendim. Ben senin teyzenim. Sen benimle dalga geçemezsin. Ben seninle geçebilirim. Teşekkürler. N Y X'in Buttermelt allıklarından sıfır iki numarası var.
İnşallah bu numarası olmayan aldım.
Oo, buralara ayıcık yiyeceğim. Ayıcık. <laughs> Bu arada ben senin süngerini kullandım. Makyajım şu an beklediğimden çok daha güzel gidiyor. Senin fikirlerini alalım biraz da. Hmm, hani highlighter olarak elimde Benefit'in Cookie'si var. Bu zaten benim çok sevdiğim bir highlighter. Sende ne var?
Ben de Rare Beauty'nin
Ben şöyle fırçayla alacağım ki kendiniz görebileceksiniz. Yani bunun ışıltısı gerçekten o kadar uzaktan bile belli ki. Yeğenimde maskara olarak Iskaya'nın Mürdüm'ü var. Sende de ne var? Big Deal olması lazım L'Oreal'in. Evet. Maskaralarımızı sürüp geliyoruz. Dudak için elimde sadece iki tane ürün var. Çünkü normalde başka şeyler de vardı ama bazılarını kaybetmiş, bazılarını bitirmiş diye e, duydum. Senin benim çok uzun zamandır var.
beyazlığı var, sorun yok.
Bu arada çok beyaz değilsin biliyor musun? Böyle kontürle, allıkla falan. Kendinize iyi bakın. Kocaman öptüm. Bay bay.
Görüşürüz.